Keskin Mobilya çalışanı Davut Özdemir, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başladığı mobilya ve beyaz eşya sektöründe yirmi altı yılı geride bıraktı. Uzun yıllardır sektörde edindiği deneyimle müşterilere hizmet veren Özdemir, ürün çeşitliliği sayesinde her kesime hitap edebildiklerini belirtti.
Bu işe nasıl başladım? bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde başladım. Yaklaşık bu senede yirmi altı senedir bu iş yapıyorum. Hayatın gerektirdiği şartlardan dolayı başladım. Nasip bu işmiş. yirmi altı senedir de devam ediyorum. İş yerimiz düğüncü kesimine hitap ettiği için mobilya, e, beyaz eşya olsun, küçük ev aletleri, elektronik eşya, her türlü eşya olduğu için e, her kesime e, hitap edebiliyoruz. E, Vatandaş ihtiyacı olan şeye geliyor. Onlara cevap vermeye çalışıyoruz. Fiyatlar e, yerinde durmuyor. E, yüzde beş, yüzde yedi gibi zamlar geliyor. Zaten e, fiyatlar şu anda en maksimum derecede. E, buradan düğün edecek kardeşlerim de Allah yardımcısı olsun. Gerçekten beyaz eşya olsun, mobilya e, ürünler olsun biraz pahalı. Bu pahalılıktan vatandaş biraz şikayetçi ama mecbura kalınca vatandaş mecbur alıyor. Müşterilerimizin dikkat ettiği şey ilk önce tabii ilk, ilk başta marka olarak bakıyorlar. Ee, sonra e, fiyatına bakıyorlar. E, fiyat hangisi kendine hitap ederse o ürünü tercih ediyorlar.
İş yerinden mobilya, beyaz eşya, küçük ev aletleri ve teknolojik ürünlerin yer aldığını ifade eden Özdemir, bu çeşitliliğin müşterilerin farklı ihtiyaçlarına çözüm sunduğunu söyledi. Müşterilerin ürün seçiminde en çok fiyat unsuruna dikkat ettiğini vurgulayan Özdemir, markanın ise ikinci planda geldiğini belirtti.